Karaciğer yağlanması olan birisi yoğurt yiyebilir mi? Hangi kuru yemiş karaciğer için önemlidir?
Karaciğer yağlanması olan birisi tabii ki özellikle yesin yoğurdu. Yoğurt protein gücü nedeniyle karaciğerin yağ biriktirmesini çok daha e, az etkili bir madde, bir besin. Yani faydalı bir besin yoğurt karaciğer yağlanması için. E, ama ben şu kuru yemiş yiyeyim de karaciğerimi yağlanmadan kurtarayım sorusunun cevabı henüz yok. Öyle bir kuru yemiş halen mevcut değil efendim.
Yok. Hipertansiyon ilaç kullanmadan düşürülebilir mi hocam diye sormuşlar.
Düşürülebilir.
Öyle mi?
Evet tabii göbeğiniz kocamansa göbeğinizi verin, tansiyonunuz düşer. Ürik asidinizi düşürürseniz, kan şekerinizi dengelerseniz, insülin direncinizi kırarsanız, göbeğinizi, bel çevrenizi, kadınsanız seksen beşin, erkekseniz doksan altı indirirseniz tansiyonunuz on dörtten on ikiye şık diye iner. Hiç ilaç kullanmanıza gerek yok. Ya da ilaç kullanmadan uykusuzsanız tansiyon yükselmiştir. Uykunuzu düzeltirsiniz, tansiyonunuz yine düşer.
Hmm.
Depresyondaysanız, stresliyseniz yükselmiştir.
Hı hı.
Yani nedene yönelik tedavi tansiyon ilacı kullanmadan tansiyon dengelemeyi sağlayabiliyor.
Peki. Günün önemli sorularıyla devam ediyoruz. Hocam zeka yaşla azalır mı?
Hangi zeka sorusuna cevap vermek lazım? Çünkü çağda farklı zekalarımız var. Zeka ile akıl arasındaki farkı isterseniz konuşalım önce.
Ko- Evet, önce onu konuşalım.
Akılla zeka aynı şey değil. Orada benim, en çok benim hoşuma giden tanımlamayı bana bir gün bir sabah kahvaltısında yine Süleyman Demirel öğretti. Dedi ki bana, doktor, zeka ile akıl ayrı şey. Zeka at, akıl üstündeki jokeydir. Ata binen kişidir. Eğer jokey sağlamsa zeka maçı kazanır. Ama jokey arızalıysa, yani akıl arızalıysa başınıza bela olur.
Tek başına zeka.
Zeka çok iyi bir şey ama akıl ondan daha önemli bir şey.
Hmm.
Akıl zeka işbirliği çok önemli. Bir de zekanın Çağla akışkan zekası var, analitik zekası var, pratik zekası var, farklı şeyler.
Hmm.
Yaşlanmayla beraber analitik zekada ve pratik zekada bir artış oluyor. Tecrübelerden dolayı akışkan zeka azalıyor.
Doğru.
Yani yaşlanmayla beraber öğrenme kabiliyetlerimiz, depolama kabiliyetlerimiz azalıyor. Bunu hepimiz biliyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla yaşlanma zeka, zekayı azaltmaz. Bazı yönden güçlendirir, bazı yönden dengeler. E, yeter ki siz okumaya, yazmaya, öğrenmeye, merak etmeye devam edin.
Devam edin. Çok güzel. Peki hafif bilişsel bozukluk nedir? Tedavi edilir mi? Bu bilişsel zeka da aslında giriyor.
Muazzam bir konu. Evet. Yani Çağla şöyle, bilişsel bozukluk bugünümüzün en önemli sağlık problemlerinden biri. İsterseniz Uğur kardeşimize söyleyelim. Gelecek hafta şu bilişsel bozukluğu bir konuşalım.
Konuşalım.
Nedeni şu, insan ömrü uzadıkça hafif bilişsel bozukluğu olan insanların sayısı artıyor. Bu ne demek? altmış yaşında ortalama altmış yaşı geçenlerin yüzde onunda hafif bilişsel bozukluk varken bu oran yetmişte daha da yüksek, seksende çok daha yüksek, doksanda çok daha yaygın. Dolayısıyla madem ki ömürlerimizin uzamasını istiyoruz, bu uzamış ömrü bunak birisi olarak geçirmek istemiyorsak hafif bilişsel bozukluğu mutlaka öğrenmeli, erken fark etmeli ve bunun çaresine bakmanın yollarını bilmeliyiz.
Hmm.
Onun için gelecek haftaya bunu bırakalım. Hafif bilişsel bozukluk nedir?
Bil-, evet, tamam.
Nasıl anlaşılır? Nasıl, neden olur? Kimlerde olur? Kimler risk altındadır? Ve nasıl düzeltilebilir sorusuna gelecek haftaya cevap verelim.
Önümüzdeki hafta detaylı şekilde konuşalım.
Evet.
Peki notlarımızı aldık ve hocamız diyor ki bilgece ve zarafetle yaşlanmak gerekir. Nasıl hocam bilgece ve zarafetle yaşlanabiliriz?
Güzel yaşlanmak lazım Çağla. Yani bilgece yaşlanmak dediğimiz şey şu. Bilgelik çok önemli bir kavram. Ee, yine benim çok kafa patlattığım bir kavram. Bilgelik şu. Herkesin fark etmediği sorunları önceden gören, herkesin fark etmediği o sorunlara herkesin düşünmediği çözümleri üreten ama bunları yaparken insanları incitmeden, kızdırmadan, çok hoyrat davranmadan, nezaketle, zarafetle bunu yapabilen yaşlılar.
Hı hı. Hı hı.
Aslında dünyamızı onlar ayakta tutacak ve tutuyor. Belli bir dozu olduktan sonra yaşlı insan bilgeleşmişse eğer tadından yenmez.
Değil mi? Doğru.
E zaten onun için bizde Dede Korkut diye bir hikaye var. Bizde Nasrettin Hoca diye bir insan var. Yani bilgece yaşlanmayı bilmiş insanlardan biz köy ihtiyar heyetleri oluşturmuşuz vaktinde. Yani bizim kültürümüz Batı kültüründen farklı olarak yaşlanmayı bir zarafet, bir iyilik, topluma bir hediye gibi düşünmüş. Çünkü yaşlı insanların daha doğru kararlar aldıklarını ve aldıkları kararlarla toplumları uçurumlara sürüklenmekten kurtardıklarını düşünmüş. Bilgece yaşlanmak demek daha sakin, daha öngörü, daha tahmin edilebilir şeyleri önceden herkesten önce fark edip bunlara kimsenin düşünmediği çözümleri üreten insanlar demek. Sayılar gittikçe azalıyor ama.
Azalıyor. Peki. Hocam kanserin sonu geliyor mu sorusunu yavaş yavaş sormaya başlayacağım. Kanser tedavilerindeki son gelişmeleri hocamızdan dinleyeceğiz ve bu konuya da şu soruyla geçiş yapmak istiyorum. Kanserleri tamamen yok etseydik ya da edebilseydik ömrümüz kaç yıl uzardı?
Sondan başlayalım. Böyle bir araştırma var Çağla. Var. Bütün kanserleri yok etsek Çağla, sadece yedi yıllık bir ilave ömür kazanıyoruz. Aslında o yedi yıllık ilave kazandığımız ömrün iki buçuk yılını da kanserden kurtulunca kalp damar hastalıklarına yakalandığımız için kaybediyoruz.
Hmm. Bu arada evet.
Yani burada bütün hastalıkları yok edersek sonsuz ve sınırsız yaşayabiliyor muyuz?
Değil miyiz?
Muhtemelen evet ama mümkün değil. Dolayısıyla ömrümüzün bir,
Ya sadece hastalıklar sebebiyle mi ölüyoruz hocam?
yani bizi kronik hastalıklar nedeniyle yaşlanıyoruz. Kötü yaşlandığımız zaman erken ölüyoruz. Ama iyi de yaşlansak, kötü de yaşlansak insan ömrünün bir sınırı olduğu kesin.
Tabii ki.
Bu sınır bugüne kadar yüz on yedi yılda belirlenmiş.
Hı hı.
Ama genelde bilim insanlar bize diyor ki Çağla, kemik olgunlaşmasının beş katıdır. Bir memeli de, memeli grubunda, yani balina da memeli, köpek de memeli, kedi de memeli, biz de memeli hayvanız.
Hı hı. Hı hı.
Memeli canlıyız daha doğrusu, hayvan değiliz, yanlış söyledim.
Hı hı. Hı hı.
E, beş katı kemik olgunlaşmamız. Bizim kemik olgunlaşmamız ortalama yirmi yıl. Yani yüz yıl aslında hakkımız var. Dikkat etsek kendimize, böyle kötü yaşamasak, kötü yaşlamasak yüz yıl bulabiliriz.
Evet.
Ama e, bu, bunu bir ömür, bu bin yıl yaşlılık, iki bin yaşlılık falan diye bir takım uçuk kaçık laf adamlar geziyor ortada. Böyle bir şey Mümkün değil.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Yani ölümsüzlük zaten kanserleşmek anlamına gelir. Kanser hücresi ölümsüz hücredir. Bu mümkün değil. Yani kanser hücresi sonsuz ve sınırsız, ölümsüz bir hücredir.
Evet.
Zaten kanserle baş edemememizin temel nedenlerinden birisi, bravo, o sonsuz ve sınırsız yaşamayı siz ne yaparsanız yapın bir yolunu bulup bulup direnip sürdürebilen hücrelerdir kanser hücreleri.
Yok edemiyor olmamız zaten onun diretmesi.
Dolayısıyla e, kansere çare bulursak ömrümüzün uzayacağı doğru.
yedi yıl dediniz.
Ama, ama ondan daha önemlisi daha iyi yaşayacağımız doğru. Yani bugün de çare bulduğumuz kanserler var. Cilt kanseri, tiroid kanseri, hatta meme kanseri çok şükür.
Hı hı.
Bir sürü kan kanseri tipi, bir sürü kan kanseri, lenfomalar, birçok kanserde yüzde yüz remisyon sağlayabiliyoruz.
Doğru. Evet.
Yani ama o remisyon sağlayana kadar geçen sürede insanların e, ağızlarından emdikleri süt burunlarından geliyor. Kemoterapi yapılıyor, radyoterapi yapılıyor, ameliyatlara maruz kalıyorlar, yoruluyorlar.
Çok.
Ekonomik, sosyal ve düşünsel ve ruhsal yorgunluklara, travmalara maruz kalıyorlar. Dolayısıyla kanserlere daha akılcı çözüm bulmak için varla yokla onkoloji bilimi çalışıyor. Onkologlar çalışıyor, kanser bilimi var, çok var.
Var mı gelişmeler hocam?
Özellikle immünoterapi de var Çağla.
Hmm.
Yani bilhassa çünkü kanserle, kanseri önlemek ayrı bir şey, kanseri erken teşhis etmek ayrı bir şey. Erken teşhis yetmiyor, önlemek lazım aslında. Erken teşhis etmek ayrı bir şey, işe yarıyor. Erken teşhis ettiğiniz zaman o kanserin yok edilmesi, yok edemezseniz yayılmasını önleyen, metastaz yapma yollarını anlayabilmek ayrı bir şey. Çünkü onda çok önemli proteinler üreterek yapıyor, beceriyor kanser hücreleri. İnanılmaz marifetli hücreler.
Sonra da yenilmez bir hücre haline geliyor değil mi hocam? O baştan kafasına ezmek kanser için de geçerli.
Maalesef öyle. Evet, maalesef öyle. Evet, onu işte ilk baştan kafasını ezmek için özellikle eğitilmiş T hücreleri, katil T hücrelerimizi devreye sokmak bugün bilim aleminin en çok üzerinde durduğu şey ama akıllı ilaçlarla da çok önemli çözümler bulmaya başladılar.
Hmm.
Buradan şu mesajı verelim. Sonsuz ve sınırsız bir hayat mümkün değil ama daha iyi bir hayat mümkün. Ama ne yazık ki içinde yaşadığımız bugünler bizim yaptığımız çevre hasarları, çevre saygısızlıkları nedeniyle kanser vakalarında özellikle genç, gençlik çağı, çocukluk çağı kanserlerinde bir patlama var. İlişte başımıza gelen bu.
Evet.
Yani oradaki meseleyi sadece siyanür meselesi olarak kabul etmeyin. Siyanürün dışında bir sürü problem var orada ve bizim çevreye saygısızlığımızı çevre biz bazen bazen çimdikleyerek ama bazen de tokatlayarak bir dakika hop ne yapıyorsun diyor.
Katlayarak.
Şu çevre ısınması da bunlardan bir tanesi.
Doğru. Bu noktada bu ömrü kesin olarak uzatan etkili bir ilaç var mıdır diye size sorsam. En etkili ilaç nedir?
Huzur ve ilişki.
Osman Hoca'ya sorsam bugün bize huzur der değil mi?
Kesin, kesin. Huzur ve ilişki. İlişki de çok önemli.
İlişkiler.
Huzurlu ilişki inanılmaz. Daha önce söyledim, bir daha hatırlatayım Çağla. Lütfen beni dikkat dinlesin sevgili izleyicilerimizin hepsi.
Hı hı, hı hı.
bin dokuz yüz otuzlu yıllarda başlatılan bir Harvard uzun ömür çalışması var. Neredeyse yüz yıla yakın zamandır devam ediyor. Birkaç yıl sonra yüzüncü yılını dolduracak. Bu araştırmanın şu andaki başındaki kişi Harvardlı Epidemiyoloji profesörü hoca diyor ki bugüne kadar elimizde olan tek net veri şu.
Hı.
İlişkilerinizi huzurlu kurabilirseniz, ilişkilerinizi arttırabilirseniz, yalnızlaşmadan uzak kalıp keyifli, neşeli, gülümsemesi, gülmesi bol bir hayat oluşturabilirseniz, şartlarınız ne olursa olsun daha uzun yaşama şansını daha kolay yakalıyorsunuz. Yani yeme, içme, egzersiz hepsi var.
Tabii.
Uyku muhakkak ki etkili ama ilişki, özellikle huzurlu ilişki, çoğalma, network dediğimiz sosyal ilişki ki biz toplum olarak burada çok şanslıyız Çağla.
Çok önemli.
Yani bizim diyorlar ki bu krizde niye insanlar hala şikayetçi değil? Tamam, her şey pahalanıyor ama kimisinin bulguru hala Maraş'tan, ne bileyim işte zeytinyağı hala Gemlik'ten, Ayvalık'tan.
Hmm.
Yani herkes aile bağlarıyla, hemşehrilik bağlarıyla bu ilişkilerini güzelliğiyle birbirini koruyor, kolluyor.
Evet. Evet.
O gıdanın kendisi kadar gönderdik işte oluşturduğu duygu zenginliği ve duygu beslenmesi o besinin kendisi kadar değerli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.